Sevgili öğrenciler, bu videomuzda 6. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 2. yazılı sınav sorularının ikinci partını çekmiş olacağız. Verilen ayette altı çizili ifadeleri kısaca açıklayınız. Muhacirlerin ve ensarın ilkleriyle onları güzelce uyanlardan Allah hoşnut olmuştur. Onlar da ondan razıdırlar. Metinde yani ayet altı çizili kavramlardan birincisi muhacir kavramı. Mekke'den Medine'ye hicret eden yani göç eden Müslümanlara verilen isimdir. Zaten muhacir kelime kökü haceredir, hacerede çıkmaktır. İkinci kavramımız ensar. Medine'de bulunup Mekke'den gelen Müslümanlara yardım eden, onlarla her türlü paylaşımı yapan Medine'li Müslümanlardır. Diğer sorumuz. Muahat nedir? Hz. Muhammed Medine'ye hicret ettikten sonra Müslümanlarla birlikte evini, barkını, eşyalarını Mekke'de bırakmak zorunda. Çünkü o zamanki teknolojik imkanlar insanların bu kadar eşyayı taşımasına müsaade etmiyordu. Bu yüzden Mekkeli Müslümanların Medine'de kalacak yerleri yoktu. Medineli Müslümanlar da ikinci Akabe biatında eğer Mekke'deki Müslümanlar Medine'ye gelirlerse onları koruyacaklarına dair söz vermişlerdi. Hz. Muhammed de bütün bunlar neticesinde Mekkeli Müslümanların ihtiyaçlarının karşılanması için toplumdaki yardımlaşma ve dayanışmayı sağlamak amacıyla Ensarla Muhacir arasında kardeşlik ilan etmiştir. Biz bu kardeşliğe muahat diyoruz. Diğer sorumuz, Hz. Muhammed ilk hicretini hangi yıl, nereye ve kiminle yapmıştır? Birinci bölümümüzde aslında biz bunu ifade etmiştik. Demiştik ki eğer soru bize Müslümanların ilk hicretini soruyorsa cevap Habeşistan olacak. Ama Hz. Muhammed'in ilk hicretini soruyorsa cevabımız Medine olacak. Hz. Muhammed 622 yılında Medine'ye en yakın arkadaşı olan Hz. Ebubekir ile hicret etmiştir. Diğer sorumuz. Medine Antlaşması'nın maddelerini yazınız. Hz. Muhammed hicretten sonra muahatla yani kardeşleştirmeyle Ensarla Muhacir arasındaki birlik beraberliği sağlamıştır. Daha sonra Medine'de diğer dini inançlara sahip kabilelerle görüşmeye başlıyor. Amacı Medine'deki diğer gruplarla beraber o birlik beraberliği sağlamak. Bunun neticesinde de Medine'de bulunan diğer gruplarla Medine Antlaşması imzalanıyor. Maddelerimiz bir, tabii ki inanç özgürlüğü. Herkes dinini özgürce yaşayacak. Kimse kimsenin din inancına karışmayacak. İkincisi koruma yani güvenlik. Herkesin canı, malı ve namusu korunacak. Tabii bu madde Medine'de bulunan diğer Yahudi kabileleri tarafından zaman içerisinde bozuluyor.
Şehre gelebilecek her türlü tehdide karşı antlaşmayı imza atan taraflar beraber savunacak. Hiç kimse birinin düşmanı ile ittifak kurmayacak ve yardımlaşmayacak. Yine daha sonrasında o Yahudi kabilelerinden bir tanesi Hendek Savaşı'nda Mekkeli müşriklerin yanında yer almıştır. Bu kabile de Nadiroğulları'dır. Ortaya eğer bir anlaşmazlık çıkacaksa ya da çıkarsa bu anlaşmazlıkla Hz. Muhammed hakem olacaktır. Aslında bu madde çok önemli bir maddedir çünkü Hz. Muhammed'in üstünlüğü bir şekilde kabul ettirilmiş oluyor. Bu antlaşma sayesinde Medine'de Müslümanlar güven içerisinde inanç özgürlüğünü yerine getirerek belli bir süre yaşam imkanı bulmuştur. Zaten daha sonra anlaşmayı bozan kabileler yavaş yavaş Medine'den çıkarılmış, atılmış ve Medine tamamen Müslüman yurdu olmuştur. Diğer sorumuz, yukarıdaki açıklamada bahsedilen fonksiyonlar nelerdir? Hz. Muhammed Medine'ye hicret ettikten sonra toplu ibadet etmek amacıyla Mescid-i Nebi inşa ettirmiştir. Kendisi ise bizzat sırtında tuğla taşıyarak yapımına yardım etmiştir. Bu mescidin ibadet dışında birçok fonksiyonu barındırır. Baktığımız zaman zaten adı üstünde mescit, yani insanların bir araya gelip namaz kıldıkları yerdir. Çeşitli eğitimler verilirdi. Özellikle hadis, Kur'an gibi eğitimler verilmiştir. Hz. Muhammed orada insanlara bizzat kendisi yine eğitim vermiştir. Yabancı konuklar ağırlanmıştır. Farklı devletlerden, farklı kabilelerden İslam dinini öğrenmek amacıyla ya da Hz. Muhammed'le tanışmak, görüşmek amacıyla gelen konuklar burada ağırlanmıştır. Gelen elçiler de burada görüşülürdü. Kimsesizler burada kalır ve eğitim görürdü ki zaten bu yere biz Suffe ismi veriyoruz. İstişarede bulunurdu. Toplumu ilgilendiren konularda toplumun önde gelen isimleriyle fikir alışverişi yapılırdı. Özellikle Bedir, Uhud, Hendek gibi savaşlarda nasıl savaşılacağı burada karar verilmiştir. Hz. Muhammed'in sohbeti ve hutbeleri, yani dini içerikli konuşmaları dinlenirdi. Toplumsal sorunlar çözülürdü, yani bir nevi mahkeme görevi de görmüştür. Savaş sırasında yaralar tedavi edilirdi. Bir de buraya yazmadık ama belirtelim. Hz. Muhammed'in kalması için yan tarafına odacıklar inşa edilmiş. Yani Hz. Muhammed'in evi niteliği de taşımaktadır. Hatta Hz. Muhammed buradaki odasında vefat etmiştir. Günümüzde de mezarı Mescid-i Nebi'nin hemen içerisinde yeşil kubbeli yerdir. Diğer sorumuz, Müslümanlarla müşrikler arasında meydana gelen ilk üç savaşı tarihleriyle beraber yazınız. Birinci savaşımız 624 yılında Bedir Savaşı. Bedir Savaşı'nı Müslümanlar büyük bir galibiyetle kazanmıştır. İkinci savaşımız Uhud Savaşı. Mekkeli müşrikler Bedir Savaşı'nın intikamını almak amacıyla başlatmışlardır. Yılı 625 yıldır. Normalde Müslümanlar başlangıçta çok büyük bir galibiyet elde ederken aynı en tepesine yerleştirilen ve Hz. Muhammed'in emri olmadığı müddetçe yerinizden ayrılmayın dediği okçular yerinden ayrıldığı için kaybedilmiştir. Ama asıl hedefleri Hz. Muhammed'i öldürmek olduğundan dolayı Mekkeli müşrikler hedeflerine ulaşamamıştır.
Üçüncü Savaş. Uhud Savaşı'ndan cesaret alan Mekkeli müşrikler büyük bir ordu toplayarak 2 yıl sonra 627 yılında Hendek Savaşı'nı başlatmıştır. Ama Selman-ı Farisi'nin vermiş olduğu fikir neticesinde hendekler kazıldığından dolayı savaş Müslümanların bir nevi galibiyetiyle sonuçlanmıştır. Çünkü Mekkeli müşrikler bir ay boyunca şehri kuşatmışlardır. Bir ay sonunda salgın hastalıklar, bulaşıcı hastalıklar, kum fırtınaları, yırtıcı hayvanlar, zehirli hayvanların tehlikesi neticesinde kuşatmayı kaldırıp şehirlerine geri dönmüştür. Zaten Hendek Savaşı'ndan sonra Mekkeli müşrikler bir daha Müslümanları yenemeyeceklerini anlıyorlar. Hudeybiye Antlaşması'nın maddelerini yazınız. Hz. Muhammed Hendek Savaşı'ndan bir yıl sonra 1500'e yakın sahabeyle birlikte Kabe'yi ziyaret etmek amacıyla yola çıkıyor. Ama Mekkeli müşrikler Müslümanların Mekke'ye girmesine müsaade etmiyorlar. Hz. Muhammed de 1500'e yakın sahabeyle birlikte Hudeybiye denilen bölgeye gidiyor. Orada çeşitli barış görüşmeleri gerçekleşiyor. Anlaşılan maddeler neticesinde de Mekkeli müşriklerle Hudeybiye Barış Antlaşması imzalanıyor. Maddelerinden birincisi 10 yıl savaşılmayacak. Ama Mekkeli müşrikler 2 yıl sonra bu antlaşmayı bozmuşlardır. Ticaret kervanlarına karışılmayacak. Kabe Müslümanlar tarafından bir yıl sonra ziyaret edilecek ve orada bulunan Müslümanlar Kabe'yi ziyaret etmeden geri dönecekler. İki tarafta istedikleri kabilelerle anlaşma yapabilecekler. Medine'de birisi Mekke'ye sığınırsa iade edilecek ama Mekkeli birisi Medine'ye sığınırsa iade edilmeyecek. Zaten 3. ve 5. madde Müslümanlar arasında rahatsızlık yaratmıştır. Ama buna rağmen Hz. Muhammed gelecekte bu antlaşmanın Müslümanlar açısından olumlu olacağını bildiği için yine de imzalamıştır. Ve gerçekten de bu antlaşma Müslümanlar açısından olumlu sonuçlar doğurmuştur. Mekke'nin fethi haklı bir sebep neticesinde gerçekleşmiştir. Diğer sorumuz Hz. Muhammed'in veda hutbesinde değindiği uyarılara 4 örnek yazınız. Hz. Muhammed ilk ve son haccını 632 yılında yapmıştır. Biz bu hacca veda haccı diyoruz çünkü dönüş yolunda hastalanıyor ve kısa bir süre sonra vefat ediyor. Veda haccı sırasında Müslümanları Arafat'ta toplayarak onlara bir konuşma gerçekleştiriyor. Bu konuşmada veda hutbesidir. Öncelikli olarak insanların can ve mal güvenliği dokunulmaz ve bunlara zarar verilemez ifadesini kullanıyor. Kan davası, ırkçılık, insanları öldürmek gibi bütün haksız davranışlar yasaklandığını ifade ediyor. Cahiliye dönemine ait batıl inançlar, putlar ve kötü adetler bir daha bunlara dönülmemelidir diyor. Müslümanlar Kur'an'a ve sünnete sahip çıkmalıdır diyor. Ki en önemli maddelerinden bir tanesi budur.
Ayrıyeten bir diğer maddesi şunu söyleyebiliriz. Kadın hakları güvence altına alınıyor. Günümüzdeki Müslümanlar maalesef bu maddeyi biraz görmezden gelmektedirler ve kadınlara davranılmaması gibi davranmaktadırlar. Ama İslam dini kadınları Allah'ın birer emaneti olarak göstermektedir. Nasıl ki bir emanete insanların gözü gibi sahip çıkması, onu koruması, zarar vermemesi gerekiyorsa, bizler de kadınlara hiçbir şekilde zarar veremeyiz, kötü davranamayız. Çünkü onlar Allah tarafından insanlara emanet edilmişlerdir. Diğer sorumuz, hicretin sonuçlarını yazınız. İlk İslam devletinin temelleri atılmıştır. İslam'ın daha özgür yayılması sağlanmıştır çünkü İslamiyet'i engelleyen Mekkeli müşriklerdi. Mekkeli müşriklerin baskısı olmadığından dolayı İslamiyet'in yayılması hızlanmıştır. Mescid-i Nebi inşa edilmiştir. İnanç özgürlüğü ve ibadet özgürlüğü sağlanmıştır. Bunu sağlayan en önemli etken de Medine Antlaşması'dır. Müslümanların güvenli bir şekilde yaşaması sağlanmıştır. Medine'de Hz. Muhammed'in toplumsal barışı sağlamak için yaptığı çalışmaları yazınız. Yapınız olmuş, o yazınız olacaktı. Müslümanlar arasında muahat yani kardeşlik antlaşmasını yapmıştır. Böylece Müslümanlar arasındaki birlik beraberlik sağlanmıştır, barış sağlanmıştır. Daha sonra Medine'de bulunan diğer topluluklarla Medine Sözleşmesi imzalanmıştır. Bu Hz. Muhammed'in Medine'de toplumsal barışı sağlamak için yapmış olduğu çalışmalardır. Toplum birleştiren temel değerler nelerdir? Öncelikli olarak din. Din inanca sahip olan insanların tamamı o inancın gereklerini yerine getirmesi gerekir. O inançla eğer toplumsallaşmayı istiyorsa otomatik olarak insanlar toplumsallaşmak zorundadır. Ki İslam dinine sahip olan insanlar zaten toplum bilinci hareket etmek zorundadır. Peygamber ve Ehl-i Beyt sevgisi yani ailesine duyulan sevgi. Ki bunun en güzel yansımaları Hz. Muhammed'in diğer isimlerin çocuklara verilmesi, Ehl-i Beyt'ine ait isimlerin çocuklarına verilmesi, Hz. Muhammed'in gülü sevmesinden dolayı çocuklara gül ekli isimlerin verilmesi gibi birçok örneği ifade edebiliriz. Bir de vatan millet sevgisiyle bayrak ve milli marşımız. Bunlar toplum birleştiren temel değerlerdir. Diğer sorumuz. Ehl-i Beyt nedir? Kimler Ehl-i Beyt'i oluşturur? Ehl-i Beyt, Hz. Muhammed'in ailesi ve soyu için kullanılan bir ifadedir. Hz. Fatma, Hz. Ali, Hz. Hasan ve Hz. Hüseyin Ehl-i Beyt'i oluşturmaktadır. 6. sınıf 2. dönem 2. sınav çekimlerinin 2. bölümü bu şekilde bitmiştir. Sınavlarınıza başarılar diliyorum. Arkadaşlarımızla paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller.